Arkadaşlar merhaba tekrar. Şimdi arabaları gönderdiğimiz yolu boyadık. Otoban yaptık buraya. Yağız arabaları gönderecek tekrar. Gönderir misin babacığım?
Bu.
Ne geliyor? Küçük ambulans geliyor. Buraya kadar geldi. Başka? Savaş tankı geliyor. O da buraya geldi.
Şimdi
Bunu da buraya koyalım. Aa, Şimşek McQueen, robot Şimşek McQueen kaza yaptı babacığım. Bir daha göndersen başka gönder. Kırmızı otomobil geliyor.
çok almış.
Büyük kamyon geliyor. İtfaiye pardon. İtfaiye geldi ve tankı ezdi burada. Bunu da bunun yanına koyacağım.
Yıktı.
<laughs> Yıktı değil mi babacığım?
Yıktı. Onu da yıktı.
Şimdi o traktör geliyor. Yeşil çiftli traktörü. O da ona çarptı. Vinç geliyor. Sarı vinçimiz geliyor. O da traktöre çarptı. Dinozor arabamız geliyor. Aa, devrildi bu babacığım ya. O ne? Tams mı? Thomas mı babacığım?
Evet.
Geliyor, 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 geliyor.
İkisi birden kazanacaklar.
Bakalım kazanabilecek mi? Gönder bakalım.
Şimdi ikisini de
Şimdi iki tane Yağız yarıştıracak değil mi babacığım?
yapacak.
İki tane birden geliyor arkadaşlar. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi yeşil. Polis arabası ve Şimşek McQueen. Birazcık bu tarafa getiriyorsun babacığım. Tamam, bırakabilirsin.
İkisi birden kazandı.
İkisi birden kazandı babacığım ya. İkisi de burada kaldı bunların. Hemen bunları çekiyoruz. Arkadan bir tane mikser geldi ve çarptı. Bunları buraya yığdık böyle. Gönder bakalım. Bu otobüs nereden orada kaldı babacığım?
Kalmadı ki.
Kalmış burada. Yolcuları burada bırakmış. Işıklı ambulansı da gönderebilirsin.
Bunu
Gönder bakalım.
atayım mı?
Atma babacığım, kırılır. Atarsan kırılır ki.
Atayım ya lütfen.
<laughs> Gönder bakalım. Bu nasıl geldi ya? Çok hızlı geldi bu.
Gidiyor.
Başka ne gelecek? Fırlatıyor ya. Oyuncakları fırlatıyor arkadaşlar ya. Ya ne yapıyorsun sen babacığım? Atarsan kırılır ama.
Gitti.
Hayır, öyle yapmıyorsun babacığım. Bak kırılıyor öyle.
Öyle kıramaz ki.
Öyle yaparsan daha oyun oynayamayız. Tamam. O gitmez. Onu çalıştırman lazım babacığım. Aç bakayım onu. Geliyor geliyor. Çarparak geliyor bu.
O buldu ya.
Gönder bakalım. Çiftçi kamyonu da gönderir misin?
Onu
Sök tak çiftçi kamyonusu. Işıklı ambulansa çarptı bu ya.
Işıklanması yapmadı ki.
Geliyor geliyor, kamyon geliyor. Ya burada çok fena kaza oldu, zincirleme.
Sıkın gitti. Sıkın sıkın gitti.
Başka bir tane daha koyalım onun arkasına. Bunu da koyalım mı?
O ben yapacaktım.
Tamam, sen de bunu yapabilirsin. Atmıyorsun. Düzgün göndereceksin. Atarsan başka çocuklara veririm oyuncaklarını.
Şak. Şak. Taş gider mi? Ay taş gitti.
Ters gitti.
Ben onu göndereyim mi?
Tamam, ben aldım babacığım bunu buradan.
İkisi birden bağlanır mı?
Tamam, gönder bakalım. Bunu da gönderebilirsin.
İkisi.
Bununla ikisini getir bakalım.
Ben onun ikisi birden. Bir, başka onun.
Gönder babacığım.
İkisi birden kazandı.
Kırmızı araba kazandı. Küçük araba. Öyle atarsan daha oynayamazsın Yağız.
Gidiyor bak.
Kırılır çünkü. Tamam mı babacığım? Bak bunu böyle koyman lazım. Kırmızı balık gidiyor. Bir tane burada tır kalmış. Tırda ben gönderebilir miyim?
Oynayabilirsin yani.
Bakalım ne olacak? Çok fena hızlı gidiyor ve kaza yapıyor.
Sen gidiyor bak. Ne yolcularını.
Aa, bir tane traktör kaldı. Bunu da gönder babacığım.
İkisi birden kazandı.
Traktör kazanacak bence.
Önce
Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Bay bay. Bir bay bay yap bakayım babacığım. Düzgünce bay bay yapıyorsun ama.
Bye bye.